üç basamaklı doğal sayılardan kaç tanesinde sıfır ve bir rakamı birlikte bulunur? Şimdi rakamları farklı demediğine göre bizim bunu iki versiyon olarak düşünmemiz lazım. Biri rakamları farklı olmasın, ikincisi rakamları farklı olsun. Şimdi baktığımız zaman sıfır ve birden e, içlerinde sıfır ve bir ile aynı olacak şekilde yazabileceklerimiz bir adet bir ve iki adet sıfırdan meydana gelebilecek yüz sayımız ki bu bir tanedir. Ya da iki adet bir ve bir adet sıfırdan meydana gelebilecek yüz on ve yüz bir sayılarıdır ki bu da iki tanedir. Rakamları aynı olacaklar. Toplamda kaç tane olacaktır? üç tane olacaktır. Devamındaysa rakamları farklı olarak düşünelim. Yani sıfır, bir ve bunların yanına herhangi bir rakamı kullanmış olalım. Mesela ikiyi getirmiş olsaydık. Biz bunlardan kaç tane üç basamaklı sayı yazabilirdik? Başa sıfır yazamayacağım için iki çeşit. Ortaya üç rakamdan birini kullandığım için iki çeşit, sona da bir çeşit gelecekti. Bu da toplamda dört tane olacaktı. iki için yazdığım bu işlemin aynısını ben üç için de, dört için de, beş için de yazabileceğimden dolayı ben sıfır ve birin yanına iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz getirebileceğim, dokuz da getirebileceğim için toplamda sekiz değişik versiyonum var diyebilirim. Yani bunun sekiz katı. dört kere sekiz, otuz iki tane. üç de burada var. üç de az önce bulduklarımız var. Toplamda kaç tane olacaktır? otuz beş tane olacaktır. Buradaki sorumuzdaysa el kümemizde yedi tane elemanımız var. Bunlardan bir, üç, beş, yedi yani dört tanesi tek rakam, üç tanesi çift rakam. Yazılabilecek yedi basamak rakamlardan e, kaç tanesinde herhangi iki çift rakam yan yana gelmez demişler. Herhangi iki çift rakam yan yana gelmeyecekse o zaman ben tek rakamları bunları ayırmak için kullanabilirim. bir, üç, beş ve yediyi ayırma amaçlı kullanacak olursam önce tek rakamlar kendi içinde sıraya dizilsin. dört faktöriyel. Sonrasında çift rakamlara yer beğenelim. Benim çift rakamlarım iki, dört ve altıdır. Yerleri şöyle belirleyecek olursak bir, iki, üç, dört, beş tane yerimiz var. Mesela iki için kendime yer beğenecek olsam beş değişik seçeneğim var. Mesela ikiyi buraya koydum diyelim. dört için kendime yer beğeneceksem dört tane yer kaldı. Mesela dördü buraya yerleştirdim. altı için kendime yazabileceğim üç tane yer kaldı. Bu durumda yirmi dört çarpı altmış diyebiliriz. Bu, buradan hesaplarsak cevabı rahatlıkla bulabiliriz.
A Y T sorusu var karşımızda iki bin on sekiz yılına ait polindrom sözcük. Yani sözcüğün baştan ve sondan okunuşu aynı olacak. Mesela neden? Baştan doksan, sondan doksan aynı şekilde geliyor. Engin birbirinden farklı üç sesli ve dört sessiz harfin her birini istediği sayıda kullanarak beş harfli bir polindrom sözcük oluşturacaktır. Bunun için iki tane sesli harf, üç tane, dört tane de, üç tane birbirinden farklı üç tane sesli harf, dört tane sessiz harf kullanacaktır. Sessizleri de S süsüyle gösterelim. beş harfli yapacağız. İki sesli harfin yan yana gelmemesi gerekiyor. Bu demektir ki bir sesli bir sessiz, bir sesli bir sessiz diye dizmemiz gerekecek. İki sessiz harfin de yan yana gelmemesi gerekiyor. Engin bu şartları sağlayan kaç farklı polindrom sözcük oluşturabilir? Polindrom sözcük oluştururken biz yarıya kadar hesap yaparız. Çünkü baştaki harfle sondaki harf aynı olacağı için sondakini seçme şansın yok. Baştakini seçtiğin an sondaki zaten kendini kabullendiriyor bize. Şimdi beş basamak çiziyorum. Eğer sesliyle başladıysam sessizle, sonra sesliyle devam etmeliyim. Sonlarını yazmıyoruz çünkü polindrom sorular baştakini kopyaladığı için sonlar baştakilerin aynısıdır. Yerine yeni sayı gelmez. Yeni sayı gelmediği sürece de biz onları her zaman bir kabul ederiz. Ya da sessizle başlarım, böyle devam eder. Başlıyorum. Buraya sesli harf gelecekse üç çeşit. Buraya sessiz harf gelecekse dört çeşit. Buraya sesli harf gelecekse sesli harflerin birini kullandığım için iki çeşit. Buralar baştakilerle aynı olacağı için değişik olma şansı yok. O yüzden tek çeşit. Hesaplayacak olursak burası kaç yapacaktır? yirmi dört. Alttakine gelecek olursak sessiz harfle başlıyorum, dört çeşit. Sesli harf üç çeşit. Sessiz harfle devam ediyorum, üç çeşit. Hesaplayacak olursak buradan da ne gelecektir arkadaşlar? dört kere dokuz otuz altı. Toplamda bakacak olursak yirmi dört bir yerden otuz altı bir yerden gelecekse cevabımız kaç yapacaktır? altmış. Şimdi bu koşulları sağlayan kaç tane farklı polindrom sözcük oluşturabilir denmiş bize. Cevabımız ne geldi? altmış geldi. Bu yaptığımız çözüm tabii ki her biri farklı olsaydı geçerli olacaktı. Oysa burada bize demiş ki her bir sözcüğü istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Yani tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Aynı mantıkla hareket edecek olsaydım sesli, sessiz, sesli, Sessiz, sesli, sessiz. O zaman sesliler üç çeşit, sessizler dört çeşit, yine sesliler üç çeşit diyecektim. Buradan ne gelecekti? otuz altı tane. Sessizler dört çeşit, sesliler üç çeşit, sessizler dört çeşit deseydim. Buradan ne gelecekti? Efendim kırk sekiz tane. Bu durumda toplamda otuz altı artı kırk sekizden dört, seksen dört tane bulmuş olacaktık. Üstteki yaptığım çözüm farklı versiyonu, buradakinde ise tekrar tekrar kullanabildiğiniz versiyonu. İki farklı çözümünü de gösterdim. Olur da karşınıza farklı derse böyle çözmeniz gerekir.